Selam, narsistlik videolara devam edelim ve bir mesajım var benim. Sadece kısa olarak bir mesaj bildireceğim birisine. O da e, Refika teyzeme. Ben hep Refika teyzenin kızından söz ediyorum ya, Sevilay diye. Biliyorsunuz videolarımı takip edenler. Şimdi Refika teyzeciğim, benim hakkımda kötü derkene, benim hakkımda sen kötüdür derkene ve diğerleri de kötü derkene sen hiç rahatsızlık duymuyordun. Şimdi ama ben senin kızının kirli çamaşırlarını anlatınca neden rahatsızlık duymaya başladın acaba? Hani konu kendi kızın olunca kötü mü oluyor? Ben de bir annenin kızı değil miydim? Pardon. Bunu bir düşünelim. Ben de bir annenin kızı değil miydim? Herkes var ya e, Müslümanım diyor. Ee, özellikle bu kadınlardan söz ediyorum. Müslümanım diyorlar. Sevilay ve de Refika teyze başörtü örtüyorlar böyle. Müslümanım diyorlar. Müslüman mesajı veriyorlar dışarıya doğru. Ama yaptıkları hareket kesinlikle İslam'a göre hareketler değildir. Kesinlikle değildir. Bunların yaptığı düpedüz zulümdür. Hayırdır diyorum ben de şimdi. Senin kızının Sevilay'ın zulümlerini ve de e, yanlışlarını anlatınca neden rahatsızlık duydunuz pardon? Neden işinize gelmedi? Senin kızın az değilmiş yani Refika teyze, senin kızın az değilmiş. Yani evli kadın olarak bir acayip şeyler yapıyor. Ee, bir de şunu da söyleyeyim. Ee, bana yaptığınız zulümlere sayabilirsiniz. Ben anlatıyorum ya gerçekleri. Hani bana yaptığınız zulümlere sayın. Beni insan yerine koymadığınıza sayın. Beni dışladığınıza sayın. Beni kötü gördüğünüze, kötü, benim hakkımda kötü konuştuğunuza sayabilirsiniz. Hani fikir veriyorum sadece. Bunlara sayabilirsiniz. Ağzınızda bunu çiğneyin. Bu gerçekleri, Sevilay hakkında anlattığım gerçekleri ağzınızda bunu çiğneyin ve de bir bardak su için üstüne. Tamam mı? Ve bunu bu şekilde kabul edin bence. Çünkü ben çok memnunum yaptığım hareketlerden. Çünkü siz bunu hak ediyorsunuz. Siz bana o kadar zulüm yaptınız. Ben de sadece cevap vermiş oluyorum ve gerçekleri anlatmış oluyorum. Kötü mü, fena mı? Yani cevap verince neden kötü oluyor bir insan? Bir insan cevap verdiği zaman, gerçekleri bir de anlattığı zaman neden kötü oluyor? Sizse yalan anlatıyordunuz benim hakkımda. O hiç kötü olmuyordu da. Ben gerçeği anlatınca mı kötü oluyor? Bunu siz çiğneyin ve bir, bir de bir bardak su için üstüne. Teşekkürler.